Siyah zeminde hareketli bir çemberin içinden renkli dalgalar geçti. Çemberden çıkan mavi daire etrafından mavi boyalar saçarak zemine sabitlendi. İçinde siyah camlı bir gözlük, beyaz baston ve işaret dili çevirisi yapan bir çift el belirdi. Altta engelli bireye sahip ailelerin eğitimi için etiketle yazdı.
Merhaba sevgili seyirciler. Ben Türkiye Özürlüler Eğitim ve Dayanışma Vakfı'ndan Soner Gültekin. Uzun zamandır vakfımızda eğitim ve iletişim alanında çalışmalar yapmaktayız. Bugünkü konuğumuz Hazal Semiz Hanımefendi. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Konu başlığımız aile eğitimi. Aile eğitimi ile ilgili Hazal Hanım'la bugün sohbet edeceğiz. Hazal Hanım, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Siz de tanımak isteriz. Kısaca kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii. Ben Hazal Semiz. 89 doğumluyum, 1989 doğumluyum. Üniversitede Doğu Akdeniz Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Psikoloji Bölümü mezunum. 10 yıldır da Özev Vakfımızda psikolog olarak görev almaktayım.
Evet Hazal Hanım. Şimdi Hazal Hanım, malumunuz psikoloji gerçekten çok geniş ve çok derin bir alan. Özellikle engel konusu olunca bu alan daha da derinleşiyor ve üzerinize düşen görevler daha da artıyor. Konumuzda başta söylediğimiz gibi aile eğitimi. Aile eğitimlerinde psikolojik olarak ailelerde karşılaştığınız en büyük ciddi problemlerden birkaçını sayabilir misiniz?
Tabii, tabii. Ailelerdeki şu ana kadar olan 10 yıllık süreçte deneyimlediğim ve gördüğüm en büyük problem tabii ki ailelerdeki kabullenme sürecinin zorluğu olmuş oluyor. Yani daha önceki çocuklarının engel durumu olmayan ailelerde özellikle ilk defa karşılaştıkları için o şok durumunu atlatmaları da uzun sürüyor. Yani en büyük problemimiz tabii ki kabullenme süreci olmuş oluyor.
Evet. Kabullenme demişken gerçekten eğer yeni bir kişiyle, engelli bir bireyle aile karşılaşmışsa gerçekten kaygı, korku had safhada oluyor. Bu konuyla ilgili gerçekten bizim çok önemli önerileriniz olacaktır muhakkak. Bu konuyla ilgili şöyle bir ufak bir hikaye anlatmak istiyorum. Temsili bir hikaye aslında. Ölüm bir kasabaya girmek ister. Kasabaya girişte bir vatandaş ölümü karşılar. Der ki bu kasabada ne yapacaksın der. 10.000 kişinin canını alacağım der. Ölüm kasabaya girer ve kasabada görevini yapar. Çıkışta tekrar o kişiyle karşılaşır. Kişi ölüme der. Hani 10.000 kişinin canını alacaktın? Sen 100.000 kişinin canını aldın. Ben onları öldürmedim. Onlar kendileri öldüler. Korkularından ve kaygılarından dolayı. Şimdi bu hikayeyi bizim kendi alanımıza uyarlamak istiyoruz.
Evet, aynen öyle. <laughs>
Gerçekten ilk zamanlarda korku, endişe, stres had safhada.
Bu konuyla ilgili ailelerimize ne gibi telkinleriniz, öneriniz olabilir? Tabii ki kabullenme en başta yapılması gereken. Bu kabullenme sürecinin aşamaları nelerdir? Gerçekten benim bir engelli çocuğum olsa kabullenme sürecinde ne gibi süreçler yaşayacağım konusunda çok büyük bir bilgi eksikliğim var. Bu bilgi eksikliğini nasıl giderebiliriz ailelerde?
Evet. Ya şimdi ailelerimiz gerçekten ilk defa böyle bir problemle karşılaştıklarında o ilk durumu atlatmaları da uzun sürdüğü oluyor. Bu şekilde daha fazla mesela şimdi engelli bir birey doğduğu zaman öncelikli olarak onun hastalığının tam tanımını öğreneceğiz ki ondan sonra hangi adımları atmamız gerekir, hangi aşamaları yapmamız gerekir, hangi eğitimlere, hangi tedavi süreçlerine katılmamız gerekir. Bunların öğrenilmesi tabii ki çok fayda edecek. Aileleri biz özevde genelde ailelerimizde önem olarak, öncelik olarak verdiğimiz şeylerin başında tabii ki bireylerin, ben bir psikolog olduğum için öncelikli ruh sağlıklarını önemsiyoruz. Daha sonra akademik düzeyin geldiğine inanıyorum ben. Aslında bu bir tek engelliler için geçerli değil. Her bireyin bu şekilde olması gerektiğine inanıyorum. Ailelerimizdeki en büyük problem dediğimiz gibi bu sürecin zorluğu olmuş oluyor. Daha sonradan da bu konunun tabii ki ciddiyeti geliyor. Yani sonuçta bir birey dünyaya geliyor ve bu bireyin artık kendi hayatını idame ettirebilmesi için ruhsal, sağlık, fiziksel, bedensel, zihinsel bunların hepsinin tabii ki dört dörtlük olması gerekiyor ki düzgün bir birey yetiştirilsin. Aynı şekilde engelli bireylerimizde de bu şekildedir bu. Bu daha önce de söylendiği gibi eğitimin bir sürü ayağı var. Bunların hepsinin tek tek ayrı ayrı basamaklarının işlenmesi çok önemli ki ilerideki o bireyin sağlıklı ve özgüvenli bir birey yetişmesi önemlidir.
Evet. Korku, kaygı ve stres yönetimi anladığım kadarıyla aile eğitimlerinde çok önemli. Maalesef tabii ki olumsuz bir kelimeyle başladım ama eğitim sistemimizde psikoloji ve eğitimin karıştırılması ya da birbirine imtizaç edilmesi konusunda bazı sıkıntılar yaşayabiliyoruz.
Evet, evet, kesinlikle.
Siz de alandan gelen bir kişi olarak bu konuyu muhakkak yaşıyorsunuzdur. Hem psikolog olarak hem de bir eğitimci olarak aileler ne gibi eğitim verilmeleri, ülkemizde malum bazı kurumlar sabit eğitim olsun, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı olsun ve psikologların çalışma alanları sınırlandırılmış.
Çok.
Atıyorum Milli Eğitim Bakanlığı'nda bir psikolog engelli ailelere ne eğitim verebilir? Bu bir soru işareti. Ya da Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nda çalışan bir psikolog ailelere ne gibi eğitimler verebilir? Yani o kadar geniş alanlara sahip konu ki bir aile geliyor örneğin bir psikoloğa, Engelli çocuğundan dolayı benim şöyle bir hakkım varmış hocam, bilginiz var mı? Bir psikolog böyle bir soruyla muhatap olabiliyor.
Evet, evet.
Bu da sizin alanınızın aslında ne kadar geniş olduğunu gösteren bir durum.
Aslında çok geniş bir alan ama maalesef çok bilinmeyen ve duyulmayan bir alan. Çünkü bizim toplumumuzda engelli bir birey demek yani yanlış bir tabir olacak mı bilmiyorum ama özür kabul ediliyor. Yani bu yeni yeni açılmaya, aşılmaya başlandı şükür yani. Ama hala kırsal kesimlerde bu zihniyetten çıkabilmiş değiliz. Önemli olan bu zinciri kırabilmek zaten. Yani ondan sonra sen kendin önce kabul edeceksin çocuğunu, daha sonra toplum kabul edecek ve ondan sonra toplum ne kadar ilerlerse dediğiniz gibi bunun kamu ayağı, işte özel sektörler, şu bu hepsi işin içine dahil olmuş olacak diye düşünüyorum.
Evet. Bildiğiniz üzere Milli Eğitim Bakanlığı'nın özel eğitim rehabilitasyon merkezleri var. Burada psikologlar görev alıyorlar. Bildiğim kadarıyla haftalık 40 seans yerine 20 seans öğrencilerle ders yapabiliyorlar.
Evet.
Diğer 20 saat kalan boşluğunda da aile eğitimleriyle ilgili çalışma yapmaları teşvik ediliyor ve öneriliyor.
İsteniyor.
Fakat bu konuyla ilgili sizin önünüzde çok ciddi bir çalışma programı ya da bir müfredat tarzında bir şey yok benim bildiğim kadarıyla.
Evet, yok, yok.
Bu konuyla ilgili bir şeyler söyleyebilir misiniz?
Tabii.
Öneriniz ne olabilir? Ne olması gerekir? Ya da bu aile eğitimiyle öğrenci eğitiminin psikolog açısından değerlendirilmesiyle ilgili ne gibi öneriniz olabilir Hazal Hanım?
Şimdi tabii ki her bireyin engel durumu bizi birebir etkiliyor. Zihinsel, bedensel, işitsel, görsel, bunların hepsinin farklı etkileri olan, aileye ve bireye etkileri olan engel durumları olmuş oluyor. Dediğiniz gibi 20 saat biz bireysel derse giriyoruz. Engelli öğrencilerimizle birebir derse giriyoruz. 20 saatte velilerimizin isteği doğrultusunda, yani çünkü dediğiniz gibi herhangi bir müfredatımız olmadığı için bu konuyla alakalı sadece velilerimizden gelen sorular ya da bizim gördüğümüz, diğer öğretmen arkadaşlarımızın gördüğü problemlerle oturup toplantı yapıp ya da işte istişare edip o şekilde velilerimizle görüşmelerimiz oluyor. Ama tabii ki bizi de yönlendirebilecek bir müfredatımız olsaydı daha fazla bir etki, geniş bir etki belki elde edebilirdik yani.
Evet, ne olması gerekiyor? Yani sizin evet bu 20 saatlik aile bilgilendirmenizin eğitim içeriğinde ne olmalı ki biz gerçekten o ailelere dokunabilelim, onların ihtiyaçlarını ya da sorunlarını karşılayabilelim?
Kesinlikle. Yani bunun en büyük etkisi belki daha fazla seminer olabilir. Çünkü her şey akılda başlıyor. Bilinçlenmemiz çok önemli bu engelli ailelerimizde.
Bu şekilde başlaması gerektiğini düşünüyorum. Ben kendi kurumumda elimden geldiğince seminerler düzenlemeye çalışıyorum. Ailelerimizi engel durumlarına göre onları bilgilendirmeye çalışıyorum. Ya da birebir ailelerin yaşadığı problemlerle ya da benim gözlemlediğim ya da onların ev ortamında, günlük hayatlarında gözlemlediği problemlere yönelik çalışmalar yapıyoruz. Ama dediğiniz gibi toplu olarak düşünüldüğünde en mantıklısı daha fazla seminer ya da daha fazla psikolog aracılığıyla yapılabilecek, toplu olarak yapılabilecek şeylerin daha fazla etkili olabileceğini düşünüyorum.
Evet. Yani bu anlamda seminerler, aileleri özel olarak bilgilendirmeler, özel olarak eğitimler bu konuda etkili anladığım kadarıyla.
Kesinlikle. Aynen. Yani evet. Evet.
Şimdi karşılaştığınız tabii ki çok ciddi problemler, vakalar mevcuttur.
Tabii ki.
Çoğu psikolog, yani bir psikologdan dinlemiştim ben bunu. Bir sorun olduğunda çok ciddi bir problemle geliyor aile. Psikolog kendisine bir ilaç tavsiye ediyor. İlacın içeriği boş. Herhangi bir şey yok ilaçta.
Placebo.
Sadece hastasının daha rahat edebilmesi için o ilacı aldım ve geçecek bu hastalığım demesiyle psikolojik olarak tedavi yöntemini uyguluyor psikolog.
Evet.
Sizin de işin açık böyle kolay yöntemleriniz var mı?
<laughs>
Yani engelli ailelerimize karşı uyguladığınız, yani tabii ki biz buradan ailelerimize bir tavsiyede bulunmak istiyoruz.
Yani kesinlikle. Tabii ki, tabii ki.
Yani zor gerçekten, yükünüz ağır. Bu konuyla ilgili muhakkak kısa önerileriniz var. Ben yıllardır özel eğitim alanında ya da engelli bireylerle çalışırken şu uygulamayı yapıyorum. Bu biraz gerçekten şey oluyor. Bir alttakine bakarak kendisini değerlendirebilmeli kişi.
Hı hı.
Eğer kendisinden daha ağır bir kişiyi görürse kendisinin durumunu daha iyi bir konumda konumlandırarak psikolojik olarak rahatlatabiliyor.
Kesinlikle. Kıyas yapılıyor tabii ki. Kesinlikle.
Bunun gibi yani ailelerimize buradan önerebileceğiniz birkaç tane tüyo alalım sizden Hazal Hocam.
Tabii ki, tabii ki. Ailelerin en büyük problemlerinden biri bu oluyor gerçekten. Şimdi herhangi bir çocukları engel durumuna göre diğer çocukları da var. Yetişmesi gereken başka kendi özel alanları da var. Her annenin, her babanın olduğu gibi. Bunlar hepsi insana stres yaratıyor ve yük yaratıyor üzerinde. Bunları aşması için en güzel şey herkes yerini bilmesi lazım. Dediğiniz gibi hepsi bütün hayatını çocuğuna adamak çok yanlış. Aynı şekilde onu göz ardı etmek çok çok yanlış. Bunun ayrımını çok güzel yapmaları gerekiyor. Ama burada da onun bir işte burada gene aynı konuya gelmiş oluyoruz. Kabullenme süreci olmuş oluyor. Siz gerçekten engel durumunu bilip bunun bilincinde olursanız ve yapmanız gerekenleri az buçuk araştırıp elinizden geldiğince, tabii ki herkesin imkanları kısıtlıdır tahmin edebiliyorum. Elinizden geldiğince araştırıp ne yapmam gerektiğini bilirseniz ve kendi içinizde rahatlatırsanız bu konuda her şeyin daha güzel olacağına inanıyorum.
Evet.
Kabullenme gerçekten bu süreçte önemi çok büyük.
Çok büyük, kesinlikle.
Fakat bizim gözlemlediğimiz kadarıyla muhakkak sizler de gözlemlemişsinizdir. Kabullenmenin yanlış uygulandığı zamanlar olabiliyor.
Tabii.
Kabullenmeyi aile şu şekilde kabul edebiliyor. Evet, benim bir engelli çocuğum var. Ben bunun her şeyine katlanmak zorundayım. Hayatımı bu çocuğuma adamak zorundayım denildiğinde farklı bir problemler yumağı başlıyor.
Evet, evet.
Benim gözlemlediğim.
Kesinlikle.
Ya da aile bu engelli çocuklardan kaçmaya çalışıyor, uzaklaşmaya çalışıyor, unutmaya çalışıyor. Bu şekilde bir kabullenme süreci gelişiyor. En sağlıklısı sizce nedir? Yani bu gibi vakalar muhakkak vardır. Bu vakalardan örnek vererekten de açıklamanızı bekliyoruz.
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki. Benim demin bahsettiğim sınır dediğim şey bu. Her birey sağlıklı olsun olmasın, engelli olsun olmasın kendi sınırlarını çizmeyi bilmesi gerekir. Dediğiniz gibi mesela bir örnekle açıklamak gerekirse bir velimiz vardı. Babası istemiyordu çocuğu, annesi başka biriyle evlenmişti ve çocuğu babaannesi büyütmek zorunda kalıyordu. Babaannesi zaten yaşlı. Çocuğun okul durumuyla ilgilenebilecek faaliyeti yoktu kadının ve gerçekten o çocuk öylesine okudu. Yani aslında daha fazla potansiyeli olan bir çocuktu. İlgilenilse, yardım edilse, yol gösterilse gerçekten çok farklı yerlere gelebilecek bir çocuktu. Ama işte ailelerin bilinçsizliği bu noktaya getiriyor maalesef yaşanılan şeylerde.
Bu gibi sorunlarda, karşılaştığımız sorunlarda genelde ailede erkekler engelli çocuğu görmezden geliyor maalesef.
Evet.
İlk bırakanlar da onlar oluyor, anneye biniyor.
Bütün yük anneye biniyor.
Bu konuda babayı ya da evin reisini bu konuya çekebileceğimiz, engelli çocuğun sorumluluğunu alabilecek ne gibi önerileriniz olabilir? Ne gibi yöntemler izlemeliyiz bu konuda sizce?
Tabii ki. Yani bu çocuk iki kişi tarafından yapılan bir şey. Yani bu tek taraflı anneye yük binmesi tabii ki çok yanlış. Burada babanın da yani herkes elini taşın altına koyması gereken bir şey bu.
Baba bunu kabul etmiyor çoğunlukla.
Evet, evet.
Yani işte bizim de yaşadığımız, ben de bir iletişim uzmanı olarak karşılaştım.
Eğitim diyebiliriz yani bunun temeline.
Yani çok sık dokunmak ve çok sık iletişim kurmak anladığım kadarıyla bu işin en temelinde sorumluluklarını.
Tabii ki. Kesinlikle, kesinlikle. Yani bunun daha önceden işte böyle bir durumla karşılaşıldıktan sonra işte bilinçli olmak çok önemli hocam. Yani kırsal kesimlerde bu bilince sahip ya da ulaşabilecek imkanları az olduğu için bu bilince sahip olamıyor maalesef insanlar. Yani şehir hayatında biraz daha görüyorlar, etrafımızda daha fazla insan olduğu için engelli bireylerin de artık gerçekten sivil toplum kuruluşları, kamu kuruluşları, sosyal dernekler, belediyeler, herkes gerçekten yardımcı olmaya çalışıyor. Bir yerden sonra insanlar bunu kabullenip ha ben de bunu yapabilirim. İşte babalar özellikle çocuğum için bunu yapsam daha faydalı olura gidebiliyorlar. Ama işte bizim önemli olan kırsal kesimlerdeki insanların da aynı imkanlara ulaşmasını sağlayabilmek. Bunlar da büyük, yani belediyelerin Daha küçük olan kurumların, kamuların ellerinde olabilir tabii ki.
Evet Hazal Hocam. Aileler genelde şöyle bir durumda da en başta dediğim gibi yapışık ikiz gibi oluyorlar. En sonunda engelli kardeşlerimizle anne ve engelli çocuğu neredeyse yapışık hale geliyorlar.
Evet, evet.
Bu birbirlerini etkileme sürecine giriyor. Yani anne çocuğun engelinden bir şeyler alıyor. Yani kendisi de aslında bir anlamda dezavantajlı duruma düşebiliyor.
Evet.
Benim gözlemlediğim en büyük problemlerden birisi de bu. Bu gibi ailelere karşı önerilerimiz neler olabilir Hazal Hanım?
Tabii ki işte dediğiniz gibi aynen artık bir süre sonra baba faktörü çok fazla olmadığı için onunla ilgilenebilecek anne aslında işte kendi özel hayatından da vazgeçiyor. Bireysel yapabileceği sosyal hayatından da vazgeçiyor. Varsa diğer çocuklarına olan ilgisi de azalıyor ve bu sefer ne olmuş oluyor? Tükenmişlik sendromu dediğimiz şey de ortaya çıkıyor. Bunun önüne geçebilmek için de o bireye de destek olmak lazım. Gerçekten biz de bunu yapmaya çalışıyoruz kurumumuzca. Elimizden geldiğince onlara aktiviteler sunmaya çalışıyoruz. Farklı şekilde yönlendirmeler yapmaya çalışıyoruz. Onların biraz daha günlük hayatla mesela engel durumlarına göre hepsinin günlük hayatta kendi işlerini ne kadar daha fazla yaparlarsa aileler de bunları gördükçe daha mutlu olacaklar. İster istemez kendi üzerlerindeki yükler de hafiflenecek. Ama tabii ki yük hafifleme onun başarısının yanında bir hiç kalır. Ben tahmin edebiliyorum. Aileler daha fazla mutlu olacaktır tabii ki ama ufak ufak yaptıkları başarılar bile ailenin desteğiyle bu aşamalardan geçtikçe onlar da görecekler ki engel istediği kadar büyük olsun. Siz ne kadar çok sularsanız bir fidanı o kadar çok meyve verir derler ya, yani gerçekten bu da öyle. Ne kadar çok ilgi gösterirseniz, tabii ki gene diyorum aileler de bu sınırı çizmesi lazım. Kendini de dediğiniz gibi heba ederek değil, hepsinin sınırını belirleyip kendileri belirlemesi lazım. Şimdi bunun belli bir standartı yok zaten. Her bireyin engel durumu aynı olan insanların bile sonuçta bunlar birer birey ve hepsinin farklı istekleri, farklı düşünceleri, yani ne kadar engel durumları ağır olsun, hafif olsun hiç fark etmiyor. Onlar da sonuçta bir karaktere ve huya sahipler yani. O yüzden engel durumları aynı bile olsa hepsinin farklı farklı istekleri de olabiliyor. Aileler işte bunları artık zamanla, bu süreç, kabullenme süreci dediğimiz şey tabii ki çok uzun bir süreç. Zamanla bunu kabullendikçe görecekler ki aslında çocuklarını da tanıdıkça daha doğrusu her şey daha da kolaylaşacak yani. İşte oraya kadar çok önemli olan şey tabii ki sabır.
Evet.
İnşallah onu da herkes sağlayabilir tabii ki.
Evet. Tabii bu anlamda bir politika izlenmesi gerekiyor. Gerçekten bu mesela şu an bizim konuştuğumuz şeyler bizim kendi psikolog olarak hastalarımıza ya da engelli ailelerimize yaklaşımımızla ilgili konular.
Kesinlikle biraz politik bir şey.
Fakat bir bunun Milli Eğitim Camiası var. Bir Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı camiası var.
Tabii.
Bir de bizim gibi sivil toplum kuruluşlarının oluşturmuş olduğu kurumlar var. Bunların hepsinin ortak bir politikada ailelere karşı bir yaklaşım sergilemeleri gerekiyor. Sizce yani Milli Eğitim Bakanlığı olarak ya da Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı olarak ya da vakıflar, sivil toplum kuruluşları olarak nasıl bir işbirliğine gidilmeli? Yani bunu psikolog açısından yani ailelerimizin eğitimine daha faydalı nasıl olur şeklinde yorumlarınız var mıdır Hazal Hocam?
Hı hı. Tabii ki şimdi eğitim önce ailede başlar. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama dediğiniz gibi ailenin eğitimini de sağlayacak olan devletliler, dediğiniz gibi sivil toplum kuruluşlarıdır. Yani bunu şöyle de söyleyebiliriz aslında. Sonuçta engelli bir birey dünyaya geldiği zaman bunun bir eğitim süreci olacak, bir yaşam standartı olacak. Bunu aileye yani dediğim gibi seminerle, toplu olarak verilmesi gereken. Yani çünkü her bir bireye dokunmak çok fazla zor. Bilinçlendirmek açısından toplu olarak seminerler düzenlenebilir, konferanslar verilebilir. Ama tabii ki bunları da bir şekilde aileleri içine çekerek, kişiler belirlenerek yapılması gerekir. Yani bu şekilde toplu olarak olacağını düşünüyorum bilinçlendirmenin.
Örneğin bu konuyla ilgili belediyelerin, yerel belediyelerin çok güzel çalışmaları var. Örneğin 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nde yemekler veriyorlar, aileleri çağırıyorlar.
Hı hı.
Fakat bu genelde bilgilendirme amaçlı değil ama bir kaynaştırma.
Bu bile kaynaşma.
Evet, acınızı paylaşıyoruz.
Hı hı.
Mesela son günlerde otizm farkındalık günü, Down sendromu farkındalık günleri arka arkaya kutlandı.
Hı hı.
Bunlar önemli gelişmeler.
Kesinlikle.
Bu tarz faaliyetleri yani bizim değerlendirmemiz gerekiyor anladığım kadarıyla. Tabii ki seminerler, konferanslar bu anlamda çok önemli olduğunu söylüyorsunuz.
Tabii ki çok önemli, çok önemli. Ve sosyal medyanın bile bu anlamda inanılmaz bir gücü var artık. Dediğiniz gibi insanlar belki eskiden Down sendromlu ya da otizmin bu kadar farkında değildi. Ama gerçekten sosyal medyanın da artık gücüyle her yere dokunabiliyorsun yani. Gerçekten insan bilmediği bütün bilgileri zaten oradan öğrenebiliyor. Aynı şekilde biz de engelliler dünyası içinde olan insanlar da sosyal medyayı en etkin şekilde kullanıp daha fazla insana kendimizi duyurabiliriz. Daha fazla onlar için yapabileceğimiz imkanları genişletiriz. Yani dediğiniz gibi bu bir tek bu engelli dünyaya geldikten sonra sadece eğitim anlamında konuşmak da eksik kalır yani. Bu sonuçta bütün hayatını idame ettirmek zorunda. Ailesi yaşlandığı zaman bakılması zorunda. Yani bunun için de zaten ayrıca böyle huzurevi gibi engellilerin yaşadığı yerler de yavaş yavaş daha fazla açılıyor.
Önemli olur.
Ben bunların hepsinin tabii ki dediğim gibi sosyal medyanın da gücüyle olduğuna inanıyorum.
İnşallah daha da fazla bu şekilde olmaya devam eder.
Evet. Sevgili konuklarım, misafirlerim, seyircilerimiz, bugünkü konuşmamızda Psikolog Hazal Hanım'ın engin görüşlerinden faydalandık. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Umarım engelli ailelerimize de bu konuyla ilgili sohbetimiz alabileceklerini almışlardır, faydalı olmuşlardır.
Faydalı olmuştur.
Çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.
İyi günler.
Yatay dikdörtgen lacivert renkli fon üzerinde dairesel formda yerleştirilmiş 12 adet sarı yıldızdan oluşan Avrupa Birliği bayrağı ve sarı parçası kollarını açmış bir insana benzeyen sarı, kırmızı, mavi ve yeşil renklerdeki puzzle parçalarının dairesel formdaki dizaynı ile oluşturulmuş Avrupa Birliği Sivil Düşün logosu altında. Bu çalışma Avrupa Birliği Sivil Düşün Programı kapsamında Avrupa Birliği desteğiyle hazırlanmıştır. İçeriğin sorumluluğu tamamıyla Çözüm Disleksi Derneği'ne aittir ve AB'nin görüşlerini yansıtmamaktadır, yazıyor.